Merhaba, sağlıklı bir yaşam ve ideal kilonuza kavuşmak için size yardımcı olacak Tiens Kitosan ürününü tanıtmak için buradayım. Kitosan, deniz kabuklularından elde edilen doğal bir liftir. Vücudumuzda yağ emilimini engelleme ve kolesterolü düşürme gibi birçok faydası vardır. Tiens Kitosan, yağları bağlayarak ve vücuttan atılmasını sağlayarak kilo vermenize yardımcı olur. Tiens Kitosan, kötü kolesterol seviyesini düşürmeye yardımcı olurken aynı zamanda iyi kolesterol seviyesini korumaya da yardımcı olur. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ve hastalıklara karşı direncinizi arttırmaya yardımcı olur. Tiens Kitosan, ağır metaller ve diğer toksinler gibi zararlı maddeleri vücudunuzdan atmaya yardımcı olur. Cilt hücrelerinin yenilenmesini sağlayarak cildinizin daha sağlıklı ve parlak görünmesine yardımcı olur. Tiens Kitosan, genel sağlığınızı ve zindeliğinizi geliştirmek için ideal bir üründür. Doğal ve güvenli bir şekilde kilo vermek, kolesterolünüzü düşürmek ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için Tiens Kitosan'ı kullanabilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam ve ideal kilonuza kavuşmak için Tiens Kitosan'ı kullanmaya başlayın.